Merhabalar. Bu videomuzu baykuşumuzla açtım. Bu baykuşu kendim yaptım. Bilmiyorum benzedi mi benzemedi mi. Yanar döner gözler yapıştırdım. Çelik tellerle kanatlar yaptım. Bu çileklerimizi koruyor. Ama hasbelkader koruyor. Kuşlar artık korkuluktan falan korkmuyor. Belki sincaplar korkuyor olabilir. Çileklerimizi birlikte diktiğimiz çilekleri, nasıl dikildiğini gösterdiğim çileklerimizi artık yiyebilecek duruma getirdik. Bakın, meyve vermeye başladılar. Tabii sincaplardan kalan olursa, alacakargalardan kalan olursa biz de tadına bakıyoruz. Biz yetiştirmenin hazına ermekle yetiniyoruz. Bugün size bu çileklerimize gübre vermeyi göstereceğim. Bu şekilde gübremiz var. Bunu ben ekranda hangi gübre olduğunu size anlatacağım. NPK, azot, fosfor, potasyum. Yani 10, 10, 10 artı SO3. Kükürt. Bunu şu şekilde fısfıs, gözlüklere kullanılan fısfısların kapaklarıyla ölçü alıyorum ben. Şöyle serpiştiriyoruz arkadaşlar. Bunların ayakta olduğu için bazen serpmek kötü diyorsun diyebilir, diyenler çıkabilir. Bunların otlarını almak kolay olduğu için serpiştiriyorum. Sonradan sulayacağım. Suladıktan sonra bunlar bu sağlıklarını bu gübreye borçlular. Görüyorsunuz arkadaşlar. Bu da meyvesi. Köke yakın gübrelerimizi saçıyoruz ve yetiştiriyoruz. Sincaplara ikram ediyoruz. Bunlar bir tane de burada var. Bilmiyorum, alacakargalar için bir tane de buraya yaptım, astım bugün. Size de fikir versin. Nasıl yapılışını belki bir videoda anlatabilirim. Bunlar karton, çöp poşetleriyle kapladım bunları siyah. Bunlar çelik tel.
Nalburlardan alabilirsiniz. Bu da tel. Bunları maket bıçağıyla kesiyorum ve korkuluk olduğunu düşünüyorum. Veya olduğunu düşünüp avunuyorum, bilmiyorum. Şimdinin sincap ve kuşları korkuluklardan korkuyorlar mı? Evet arkadaşlar, çileklerimin gelişimini size göstermek istedim. Bu esnada gübre atmayı da gösterdim. Bu kadar basit. Koyun kuzu gübresi atmıyorum çünkü çok kötü ot yapmaya başladı. Uğraşamıyorum artık. Doğal ama bunlar da doğal, organik gübreler arkadaşlar. Evet, bereketli olsun. Kalın sağlıcakla. Selamlar, sevgiler.